Vay be! Helal olsun kanka. Demek nihayet evleniyorsun ha?
Annemlerin senelerdir evlen Mazhar evlen demelerinden bıktım. Evleniyorum anasını satayım.
Bana bak. Sakın bunlar bu sefer de boşan boşan diye başının etini yemesinler ha. <laughs>
Öyle bir şey isteyeceğini hiç sanmıyorum. Çünkü kadın yıllardır, yaklaşık otuz senedir evlenmemi istiyordu.
Ne? Peki kim bu şanslı hanım? Ulan ulan yoksa on sekizlik bir çıtır mı buldun? Ha, seni gidi seni. Ulan ne kartoloş yılansın sen be.
Ay, ay, yok be oğlum. Reyhan, Reyhan.
Reyhan mı? Ulan aferin kıza be. Bekledi bekledi sonunda seni kafesledi demek. Kanka, bugün ben de bir hanımla görüşmeye gideceğim.
Aa, kanka bana bak. Yoksa seni de mi baş göz ediyoruz ha?
Eh, artık hayırlısıysa olur. E ben de bekarlıktan bıktım be kanka.
Ba- bakarsın çifte düğün yaparız. Ha?
Hadi ya. Yahu gerçekten evleniyor musunuz siz? Hani yanlış anlamayın ama sizin gelinin ayağına bile basacak haliniz yok ki.
Nikahta da size para yerine mesir macunu yapıştırırız artık.
Yani arkadaşlar bu iş yerinde otuz senedir bir de bayan olduğunu hatırlamıyorsunuz ya. Pes yani.
Oo, gelin gelin. Kardeşim ben size kikir demeniz için değil, çalışmanız için para veriyorum. Şu hale bak. Altın kızlara rakip, altın erkekler topluluğu.
Aa, Baha Beyciğim, biz iş konuşuyorduk efendim. Müfit Bey biraderim üzerinize afiyet, işle ilgili çok güzel bir fikra anlattı. Bu fikra var ya, ağızlara sakız olacak cinsten, yani o kadar güzel bir fikra.
Ben size dalga geçmeniz için değil, çalışmanız, çok çalışmanız için para veriyorum. Hadi herkes işinin başına, marş marş! Önder, neredesin sen?
Buradayım, buradayım Bahar Bey.
Bahar değil, Baha be, Baha be.
Tamam, Baha Bey.
Ee, bunak herif seninle mi uğraşacağım? Bana bir çay getir çabuk.
Emredersiniz. Ama siz kimsiniz?
Birisi şuna her şeyi baştan anlatsın. Dünyanın oluşumundan bile başlayabilirsiniz. Yine beyni kısa devre yaptı anlaşılan.
Neler oluyor burada? Yanlış hatırlamıyorsam burası benim ajansımdı. Siz de benim yanımda çalışıyordunuz.
E, ma maalesef o eskiden de Önder Beyciğim. <laughs> Neyse ben şimdi sana yeniden anlatayım. Burası vakti zamanında senindi. Ama sen mali sıkıntı içine düşünce sayısal lotodan büyük ikramiye kazanan Baha Bey'e burayı satmak zorunda kaldın.
O zamanlar Baha Bey değildi, sadece Baha'ydı. Ve bize çay, kahve ve ıvır zıvır getirmekle yükümlüydü Önder.
Ha.
Hatırladın değil mi Dıngıl?
Yo, Aman bana ne canım, kiminse kimin. Ben gideyim Taha Bey'in diyet kahvesini getireyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El